Hoş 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 geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Tepeköy'e geldik, dedemin köyüne ve burada size göstereceğim soy ağacımı göstereceğim. Benim dedem Hüseyin Pınar, de- dedemin dedesi yani büyük dedem Mehmet Ali Akın oluyor. Onun çocukları var burada. Mustafa Akın, Emine Pınar, Hatice Çelik, Zehra Kuyumcu, Habibe Çiçek, Kamil Akın, Hüseyin Akın. Zaten doğum tarihi, ölüm tarihi.
Dedenin babaannesi.
Emine Pınar dedemin annesi oluyor sanırım. Evet. Dedemin annesi. Şimdi dedem Hüseyin Pınar. Çocukları Emine, Esin ve Erkan. Ben de annemin çocuğu. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi herkes var. Yani şu an Tepeköy'deyiz. Böyle bir alana toplandık. Akraba ziyareti için. Ve size göstermek istedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şeyimiz ve hoşçakalın. Görüşürüz.